Herkese selamlar. Dünya Satranç Şampiyonu Olmak Kolay Değil serimizin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Serüvenimizde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. bin dokuz yüz elli bir yılına geliyoruz ve Boris Spassky'yi dinliyoruz. Satranç kariyerime pozisyonel bir oyuncu olarak başladım diyor Spassky. Ama on dört yaşıma geldiğimde tarzımla ilgili sıkıntılar olduğunu anladım. Stratejinin dışında atakları, fedaları ve yaratıcı fikirleri keşfettim. Bu keşif benim stilimde bir devrim yarattı diyor. Evet, önce sıkıcı Boris lakabını üzerinden atmalıydı. Daha önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. bin dokuz yüz elli bir Riga turnuvasında turnuvaya hazırlanırken yerel bir oyuncuyla maçlarına göz attı. Bu yerel oyuncu Mikhail Tal'den başkası değildi. Onun tarzını hepimiz biliyoruz. Spassky'den iki ay büyük fakat satrançta Spassky'nin tam iki sene gerisindeydi Tal. Yine de Tal'in bakış açısı Spassky'yi etkiledi ve şimdi göreceğiniz oyunda bu etkileri de biz Spassky'nin hamlelerinde göreceğiz, takip edeceğiz. Beyazlarda Yakov Estrin var. Eski yazışmalı satranç şampiyonu arkadaşlar Yakov Estrin bu sıralarda tahta başında oynuyordu. E dört ile oyuna başlıyor. Spassky E beş oynuyor. At F üç, at C altı ve C üç geliyor. Ponziani açılışı. Teorisine tam hakim değilseniz sıkıntı yaratabilecek bir açılışa dönüşebilir. Spassky ise oyunu hemen daha da ilginçleştiriyor. F beş oynuyor. D dört merkezde buna karşılık geldi. F alır E dört, at alır E beş ve şimdi vezir F altı. Yine ilginç bir seçim. Adeta Letonya Gambit'ine benzer bir açılış seçimi oluyor Spassky'den ve at da aynı Letonya Gambit'inde oynandığı gibi C dörde gidiyor. Ve burada E üçe doğru at yol alıyor arkadaşlar. D beş ve şimdi at E üç. Bu pozisyon oluşunca erkenden siyahların açılış bölümünden karlı çıktığını söyleyebiliriz. Sağlam merkez, açık bir F hattı ve gelişimde hafif bir üstünlüğü var. Daha ne olsun siyahla oynayan birisi için. Belki de bu yüzden beyazlar şöyle yapabilirdi. Vezir H beşi burada kullanabilirdi. D beşe de basarak şah çekince vezir F yedi zorunlu olacaktı. Ve vezir F yediye şah F yedi ile cevap verildiğinde oyun sonuna geçilecekti. En azından oyun sonunda beyazların daha yüksek şansları olabilirdi. Fakat D beşe at E üçte cevap vermiş. Ve şimdi fil E altı piyonunu tuttu. Fil B beş geliyor. Büyük roku engelliyor bu hamle. Çünkü eğer rok atılırsa arkadaşlar ne olacak? Fil C altı vurulacak ve B C altıya piyon yapısı bozulmuş olacak. O yüzden fil D altı ile devam ediyor. Fil etkili bir çapraza yerleştirildi ve kısa rok geliyor Estrin'den. Gayet cesur bu kan-, kanada rok atmak.
Yakov Estrin e, cesaretli bir yaklaşım sergiliyor şu anda. Ve at H altı. Son alette oyuna girmiş oldu. Her ne kadar atları tahtanın kenarında istemesek de oyuna hiç girmemesinden daha iyidir. H altıdan oyuna girmiş olması ve F üç geliyor. Estrin rok atmış olmanın verdiği güvenle merkeze saldırmaya başlıyor. Fakat hem şah kanadında zayıflık oluşturan bir hamle F üç siyah kareleri biraz zayıflattı. Hem de taşlarını geliştirmiyor. Bakın burada at ve fil hala bekliyor ve Spassky de bu hamle zaten şüpheli diyor ve saldırısına başlıyor. Vezir H dört ile. Şimdi H ikiyi istiyor. Yanlış bir hamlede mat olabilirsiniz. Örneğin F alır E dört hatalı bir hamle. Fil H iki vuracağız. Şah H bire kaçmak zorunda. Fil G üç, şah G bir ve vezir H ikiden mat olduğunu göreceksiniz. Vezir H dört o yüzden çok büyük bir tehlike. G üç ile H ikiyi koruyor ve burada Spassky'ye hemen bir hedef veriyor. Spassky fil alır G üç patlatıyor. bin dokuz yüz ellilerden önce bu tip fedalar riskli olarak görülüyordu. Çünkü burada mata kadar hesaplamak mümkün değil. Fakat günümüzde bu tür hamleler büyük ustalar tarafından sonuna kadar hesaplanmasına gerek olmadığı bilinerek adeta hislerle yapılıyor. Çünkü taşlara fil ve piyon olarak değil, savunma ve saldırı taşı olarak bakılıyor. Kasparov sağ olsun H G üç, vezir G üçten sonra diyoruz ki bir saldırı taşı verdim. Karşısında iki savunma taşını yok ettim. Şimdi at G iki ve fil H üç ver matı tekrar G ikiden. Vezir E iki ile mat tutuldu. Fakat şimdi de partiye taze askerler katılıyor arkadaşlar Rock'la. Burada F üç piyonu çok büyük bir baskı altında kaldı gördüğünüz gibi ve bunu savunmak çok zor. Örneğin piyon kendi başının çaresine bakmaya çalışırsa o zaman G dört karesi boşta kalıyor ve at G dörde yerleşince şimdi vezir H iki tehdidimiz var ve F hattını kalemiz tuttuğu için büyük bir sorunla karşı karşıya beyazlar mat olacaklar. Buradan kurtulmanın tek yolu vezirinizi vermek ve burada da mat tehlikesi hala devam ediyor. En doğru savunma ise bu pozisyonda at D iki, fakat bu sefer de basitçe diğer kale oyuna girdiğinde beyazın gelişiminin ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz. Fil ve kalesi oyunun dışında. O yüzden siyahların fil geride olması hiçbir şey ifade etmiyor burada. Çünkü beyaz için mantıklı bir hamle yok. Örneğin vezir F iki vezirleri değişelim derse vezir G altı gelecek ve şimdi çok basit bir fikri var. At F beş sonra da H dört G iki patlayacak. Başka tehditler de var. Hatların açılması gibi arkadaşlar. Peki Estrin burada ne yapıyor? Ona bakalım. Hemen bu pozisyonda vezir F iki oynayıp hasar kontrol moduna giriyor ve vezirleri değişip kurtulma çabasında. Fakat az önceki hamle yine oynanabilir. Vezir G altı. Şimdi kale F üç istiyoruz. Açmaz da devam ediyor. Sıkıntı büyük. File E iki dönüyor F üçü tutmak için ve kale F altı. Bu hamle bize ne diyor? Öteki kalemi de geliyorum. Bir filde gerideyim ama bana hiçbir halt yapamazsın. Mesela filiyle atı neden almıyor burada Estrin? Taşları azaltmış olur rakibi mat hücumundayken. Bakalım. Örneğin fil H altıya fil G iki var burada, çok güçlü. Çünkü vezir G iki alındığında, alınmazsa zaten açarak saldırılar olacak. Vezir H altı tempo ile geliyorum. Çünkü kale G altı istiyorum. Açmazdan vezir düşüreceğim ve örneğin vezir F iki yapamazsınız. Çünkü vezir G altı önüne tekrar vezir kapatmak zorundasın ve e, geride kalacaksın. Peki başka ne olabilir burada? Vezir H altıya geldiğinde mesela vezir H iki. O zaman da vezir E üç var ve sıkıntı şu. Şah H bire gidemez çünkü kale H altı gelecek. Peki kale F iki kapatırsa ne olur mesela? Kale G altı. Şimdi şah yine H bire gidemez kale H altı yüzünden. F bire gidebilir ama o zaman da vezir C bir var. Ve şimdi fil D bir kapatmak zorunda ve vezir D bir ile mat olmak zorunda. Yani kale F altı kolay kolay savuştur, savuş, savuşturulabilecek bir e, tehditle gelmedi arkadaşlar. Burada F dört oynuyor ve F hattını kapalı tutma çabasına giriyor Estrin ve at F beş şimdi oynandı. Taşlar adım adım yaklaşıyor. Tehdidi gösterelim. Burada at H dört oynamak istiyoruz ve vezir H dört alamaz çünkü G ikiden mat var. O zaman ne olacak? üç taş ata bastı ve siz fil F üç oynayamıyorsunuz atı savunmak için çünkü boşta kalacak F üç karesinde. Peki at F beş ve şimdi şah, şah H ikiye gidiyor. Beyaz can havli ile açmazdan çıkıyor ve rakibinin filine basıyor bu pozisyonda, fakat vezir H altı geliyor bunun karşılığında. Açarak saldırı tehditleri var ve bu pozisyonda kale H bir ile şahına bir yol açıp buradan sıvışmak istiyor, fakat fil G iki vurulunca Spassky tarafından daha on dokuzuncu hamlede beyaz Yazışmalı satranç dünya şampiyonu Estrin terk ediyor arkadaşlar. Çünkü ya mat olacak ya da buradan sonra artık rezil olacak. Nasıl mat olacak ya da nasıl rezil olacak gösterelim. Eğer şah G iki oynanırsa kale G altı, şah B bire kaçarsa vezir alır H bir, önüne vezir koyacaksınız ve mat olacaksınız. Ya da ne yapacaksınız? Fil G dört kapatacaksınız kale şah çekince ve bütün taşlarınız teker teker gitmeye başlayacak. Önce fil, sonra kale ve şimdi de isterse arkadaki fili alarak devam edebilir. İsterse kale G iki ile vezir açmazı alabilir. Tamamen siyahın kendi fantazisine kalmış. Asıl olay şu. Maç bitince tecrübeli Estrin Spassky'ye ne oldu diye soruyor. Sence ben nerede hata yaptım? Hatta biraz da kinayeli bir şekilde şöyle yapıyor. Biliyorsun senin yaptığın bu fil G üç fedası çok da doğru değildi. Spassky buna şöyle cevap veriyor. Hadi oradan Yakov. Fedadan sonra pozisyon artık umutsuzdu. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli bir yıllarında çok büyük başarıları olmasa da Spassky tekrar parlamaya başlamıştı. kırk dokuzda sahneye çıkan bir oyuncu iki sene, bir buçuk senelik bir, e, çalışma döneminden sonra tekrar parlamaya başlamıştı. Hatta bir anda Korchnoi seviyesine sıçrayacak ve bin dokuz yüz elli ikide bu ikiliyi Leningrad Şampiyonası'nda büyük bir kapışma bekliyordu. Biz de ona bir sonraki bölümde bakacağız. Evet, bu videomuzun böylece sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Görüşmek üzere.